Hiç yalan yok, nefret ediyorum Türk dizilerinden arkadaşlar. Yani yabancı dizileri de çok uzun zamandır izlemiyorum. Hakikaten çok kaliteli olması lazım bir dizi izleyebilmem için ama Türk dizileri hakikaten yerlerde artık. Şimdi buna nereden geldim? Manifest enerjiler falan derken iğrenç ve berbat e, Türk dizilerine konu nasıl geldi? Şöyle geldi arkadaşım. E, her akşam oturuyorsunuz, e, bir dizi izliyorsunuz değil mi? Hatta birkaç tane dizi izliyorsunuz. Bu dizilerin senaristleri var, yapımcıları, yönetmenleri ve oyuncuları var değil mi güzel kardeşim? Peki kendi hayatımıza şöyle bir baktığımızda dışarıdan ne görüyoruz? Kendimiz kendi hayatımızın senaristi, yapımcısı, yönetmeni ve oyuncusuyuz aslında. Hepimiz kendi hayatımızın filmini, dizisini çekiyoruz arkadaşlar. O yüzden e, embesil ve idiot bir senaristin yazmış olduğu o saçma sapan kırdılı, vurduru, vurdulu, entrika dolu, salak salak dizileri izlemek yerine kendi hayatınıza dönüp de kendi hayatınızın filmini, dizisini çekip e, adam akıllı emek verip güzel bir senaryo yazıp kağıdı kalemi elinize alıp kendi hayatınızda ne istiyorsanız ve ne istemiyorsanız bunları böyle gelecekten mektup, geçmişten mektup hiç fark etmez. Bin türlü teknik var gerçekleştirebileceğiniz manifestler için. Oturup bunlara vakit ayırsanız, bunlarla e, uğraşsanız daha güzel olmaz mı? Düşünün, bu ülkede milyonlarca insan var. Milyonlarca insan da e, bu gerçekten idiot kalemlerden çıkmış dizileri izleyeceğine milyonlarca insan oturup her akşam kendi hayatını yazsa şöyle. Şunu arzu ediyorum. Gelecekten herkes kendine mektup yazdığını düşünün mesela ya da başka teknikleri uyguladığını düşünün. Yani kağıdı kalemi alıp kendi hayatını bundan sonrasında geleceğini dizayn etmekten, yeni kararlar almaktan, yeni seçimler yapmaktan ve bunların arkasında durmaktan, bunlara odaklanmaktan, bunlara enerji akıtmaktan bahsediyorum. Buralara yoğunlaşmaktan bahsediyorum size. Benim bebişler her zamanki gibi yine masalara da tırmanıyorlar. Şimdi bu niye önemli arkadaşım? Bu şundan dolayı önemli. Hepimiz şikayet ediyoruz. Fakat hayatımızı değiştirmek için gereken sorumluluğu da yerine getirmiyoruz. Çok mu gerekli bu saçma sapan dizilere vakit ayırmamız? Zaman bu hayatta en kıymetli ama kıymetli şey bir sağlık, iki zaman. Dolayısıyla e, zamanımızı bu saçmalıklara vermek yerine kendi kaderimizi yeni baştan şekillendirmek adına ayırmak bence çok daha mantıklı. Bu sebeple ben çok uzun zamandır dizi izlemeyi bıraktım. Ben zaten yıllardır televizyon izlemiyorum. Ha tabii ki internetteyim sürekli, YouTube'dayım, gündemi, siyaseti takip ediyorum. İzlediğim herhangi bir dizi şu an için yok ama geçmiş yıllarda tabii ki oldu. Onları ne yaptım? İnternetten takip ettiğim, oturup da bir televizyon başına reklam aralarını uzun uzadıya izleyecek bir insan değilim çünkü ben. Ee, ve dediğim gibi benim bana hitap edebilecek, benim I Q seviyeme, düzenime, düzenime ve kaliteme e, layık bir dizi ve film yakın zamanlarda da çekildiğini düşünmüyorum açıkçası. E, olursa da yine internetten takip ederim zaten. Fakat ben e, zeka arıyorum dizide. E, hayatlarımızda da yine bu zekayı e, görmemiz lazım arkadaşlar. Yani kendi hayatımızı kendimiz dizayn edelim e, ve bunu da böyle e, en ince ayrıntısına kadar oturup e, tasarlayalım. Tam anlamıyla bir hayat tasarımı aslına bakarsanız yapmamız gereken şey. Daha önceki videolarımda söylemiştim. Zaman hızlandı. Bu sebeple bizim yanlış karar alma lüksümüz hiç kalmadı. Artık biz doğru kararlar almak zorundayız. Çünkü gerçekten zaman çok hızlı gidiyor. O yüzden böyle alelade ya da ne bileyim el yordamına yaşama şansımız kalmadı. Bizim gerçekten çok e, mantıklı doğru kararlar almamız lazım. Bu da zaman ayırmakla alakalı. Zaman ayıracaksın hayatına, kararlarına, geleceğine.
Odaklanacaksın, bir enerji akıtacaksın. Ben kendim için bunu arzu ediyorum. Kendim için şöyle bir standart koyuyorum. Bunu seçiyorum, bunu tercih ediyorum diyeceksin. Bunu hayallerinde, imajinasyonunla, çalışmalarınla zenginleştireceksin. Oraya odaklanacaksın iyice. Büyüteceksin, büyüteceksin, büyüteceksin ve onu hayaller aleminden, soyut aleminden somut aleme çekeceksin ellerinle. Bu sebeple e, dizi izlemek, film izlemek çok büyük ve boş, bomboş bir uğraş arkadaşım. Gel her akşam kendi hayatının dizisini, senaryosunu yaz. Geceleri, akşamları senaryolarını yaz. Geceleri, akşamları senarist ol. Yatağa yattığında yapımcı ol, yönetmen ol, kameraman ol. Onları çek. Hafızanda onları canlandır. Hafızanda bir çek öncesinde. Gündüzleri ise bunları yaşa diyorum ben sana. Benim sana böyle bir teklifim var. Gel yapalım bunu. Gel bu dizilerden kurtulalım. Bu saçma sapan dizilerden kendi hayatımızı tasarlayalım.